Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile yalancı su böreği yapacağız. Adı yalancı ama lezzeti inanın bana muhteşem oluyor. Ben bu güzel böreğimi nasıl yapmışım, nasıl hazırlamışım? Hadi hep beraber videoma geçelim ve bu güzel lezzeti izleyelim. Tarifime ilk olarak tepsime yağlı kağıdımı koyarak başlamak istiyorum. Baklavalık yufkalarımı önüme aldım. on beş tane baklavalık yufka kullanacağım. Daha doğrusu benim paketimde on beş tane var. Yarısını alt katına, yarısını da üst katı için ayıracağım ve o şekilde böreğimi yapacağım. İlk yufkamı tepsime aldım. iki yüz gram tereyağını erittim. Şöyle ilk yedi yufkama tereyağımı bu şekilde kat kat sürerek yufkalarımı döşemek istiyorum. Ve bu şekilde tarifimi devam ettiriyorum. yedi yufkamı bu şekilde bitirdim. Bakın güzelce fırçam ile biraz böyle tereyağı gezdirerek yedi yufkamı tamamladım. Baklavalık yufkamı. Şimdi sosumu yapmak için üç tane yumurtamı sosumu karıştıracağım kabıma alıyorum. iki yüz milimlik bardak ile bir bardak süt, bir bardak sıvı yağ ve bir tane de kabartma tozunu ekleyerek sosumu güzelce karıştıracağım şimdi. Evet, sosumu karıştırdım. üç tane baklavalık yufkam var. Şöyle gelişi güzel parçalar koparıyorum. Bolca sosumun içine daldırıp çıkartıyorum yufkalarımı. Ve bu şekilde hepsini güzelce bu hazırladığım baklavalık yufkamın üstüne döşüyorum. Normal böreklik yufkalarımızı da bu şekilde sosa bandıktan sonra şimdi benim iki kaseye peynir ayarladım. Peynirlerim var. Bir küçük kase beyaz peynir, bir kase de mozzarella kullanacağım. Çok lezzetli oluyor bu şekilde. Şimdi peynirlerimi de eşit miktarda üstüne döşeyeceğim.
Peynirlerimi döşedikten sonra şimdi tekrar baklavalık yufkalarım ile devam etmek istiyorum. altı tane de üstüne kalmıştı biliyorsunuz. altı tane baklavalık yufkamı da aynı şekilde her katına böyle fırçam ile tereyağı koyarak böreğimi devam ettiriyorum. Son yufkamı da üstüne koydum düzgün bir şekilde. Şöyle tereyağımın dibindeki beyazını almadan dikkatlice kaşığım ile aynı baklavadaki gibi güzelce bol tereyağı gezdiriyorum. Sonra fırçamla bunu her tarafına dağıtacağım. Ama şöyle dikkatli bir şekilde dibinin beyazını, tortusunu almayalım ki parlak ve güzel bir görüntüsü olsun böreğimizin. Şimdi şöyle güzel keskin bir bıçak alalım. Çok fazla küçük olmamak şartı ile güzelce böreğimizi kare dilimlere ayıralım ve sosunun bu şekilde güzelce içine girmesini sağlamış olacağız. Bu şekilde kareye kestiğim böreklerimi şöyle bir on on beş dakika bekletmek istiyorum ki sosuyla, güzel içindeki kabartma tozu ile her şeyin lezzeti birbirine geçsin, yumuşasın. Ondan sonra fırına göndereceğim. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi muazzam bir şekilde pişti. Şöyle bir hafif dinlenmesini istiyorum ve size içinin dokusunu, güzelliğini göstermek istiyorum. Bakın gerçekten o kadar çıtır oldu ki muazzam bir börek oluyor. Şöyle bekleyelim. Dediğim gibi içini göstereceğim sizlere. Evet. Biraz kendini çeken böreğimi şöyle tekrar bıçağım ile kesiyorum. Güzelce kesildiğinden emin olmak istiyorum. Ve sizler için şöyle bir dilim alarak gerçekten ne kadar güzel bir börek olduğunu göstermek istiyorum müsaadeniz ile. Bakar mısınız içinin dokusu, kat kat baklavalık yufkaların çıtırlığı, içinde peynirlerimin nasıl güzel bir şekilde eriyip dağıldığı. Gerçekten bu böreği hiç yapmadıysanız bir kere olsun yapın derim. Hiç pişman olmazsınız. Bugünlük de benden bu kadar. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, sağlık ile kalın. Şayet kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız, bu güzel bildirim zilini açarsanız bu güzel tariflerin sizlere ulaşmasını sağlamış olursunuz. Sevgiyle kalın.